Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 8. sınıflar Fen Bilimleri dersi 1. dönem 1. yazılı soru örneklerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Mutlaka sizlere doğru veya yanlış şeklinde bir bölüm gelecektir. Biz de o bölüm için geniş bir yelpazeden topladığımız soruları sizlere aktarmaya çalışacağız. Aşağıdaki doğru yanlış sorularında doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız şeklinde bir bölüm var. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Birinci bilgiyi bakalım doğru mu yanlış mı? Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi güneş ışınlarının geliş açısını etkiler şeklinde bir bilgi var. Evet arkadaşlar, dünyanın dolanma hareketi tabii ki güneş ışınlarının geliş açısını etkiler diyoruz ve doğru olarak işaretliyoruz. Diğerine bakalım. Ekinoks tarihleri 21 Mart ve 23 Eylül'dür. Evet, 21 Mart 23 Eylül eşittir ekinoks tarihi olarak zaten bilgiler arasında geçiyor ünitede. Dolayısıyla buraya da doğru diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. 21 Haziran'da ülkemizde en uzun gece yaşanır şeklinde bir bilgi var. Arkadaşlar bu rakamlar birbiriyle karıştırılıyor olabilir. Dikkat edin, 21 Haziran Türkiye'de yaz tatilinin yazın başlamasıdır. Dolayısıyla yazın en uzun gece değil, en uzun gündüz yaşanır. Buradaki gece kelimesi sizleri şaşırtmasın. Onun için buraya yanlış diyeceğiz. Rüzgarlar alçak basınçtan yüksek basınca doğru hareket eder. Arkadaşlar tam tersi. Alçak basınç demek yüksek basınca doğru hareket etmez. Tam tersi yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Onun için buradaki bilgiye yanlış diyeceğiz. Çünkü ters verilmiş bize bilgi. Diğerine bakalım. İklimden bahsedilirken kurak, yağışlı, soğuk ve sıcak gibi ifadeler kullanılır. Evet arkadaşlar, kurak iklim, yağışlı iklim, soğuk iklim, sıcak iklim gibi ifadeler kullanılır. Bu zaten biliyorsunuz ki iklim terim kelimeler arasında var. Onun için cevabı doğru diyeceğiz. Nükleotidler yapısında fosfat bulunur. Bu bilgi doğru mu arkadaşlar? Evet, nükleotitlerin yapısını öğrenirken yapılarında fosfat olduğunu öğrenmiştik. Dolayısıyla 6. soruya da doğru diyeceğiz. DNA kendisini eşleyemez şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar bu bilgi yanlış. Çünkü DNA ömrü boyunca kendisini eşleyebilir ama RNA kendisini eşleyemez. Buradaki DNA ve RNA ikilisine dikkat edin. DNA kendisini her zaman eşleyebildiği gibi RNA kendisini eşleyemez. Dolayısıyla bu bilgiye yanlış diyeceğiz. 8. soruya bakalım. Akraba evliliği sonucunda hastalıklı birey doğma ihtimali artar mı? Evet, bunu zaten genel kültür olarak da biliyoruz. Akraba evliliklerinin sakat çocukların doğmasını ihtimalini daha da artırdığını biliyoruz. Dolayısıyla 8. soruya doğru diyeceğiz.
Altı parmaklılık mutasyona bir örnektir gibi bir bilgi var. Evet arkadaşlar, altı parmak daha fazla, 5 parmaktan bir tane daha fazla çıkması mutasyona bir örnek. Ünite içerisinde yine öğrenmiştik. Buna da doğru diyeceğiz. Ve diğerine bakalım. Albino hastalığı modifikasyona örnektir. Arkadaşlar modifikasyona değil mutasyona örnektir ama albino hastalığı neydi? Hatırlayın, böyle insanların tenlerinin beyaz pembeye yakın olması, saçlarının, kaşlarının bembeyaz olması şeklindeki bir hastalık türü. Bunu biliyoruz, hatırlıyoruz. Dolayısıyla bu hastalık modifikasyon değil mutasyon olacak. Dolayısıyla 10. soruya da yanlış diyeceğiz. Diğerine bakalım. Dünyanın dönme ekseni 23 derece 27 dakikalık bir açı ile eğik durmaktadır. Evet, dünyanın eğik durmasının açısı ve derecesi budur arkadaşlar. 23 derece ve 27 dakika. Dolayısıyla 11'e doğru diyeceğiz. 12. soruya bakalım. Kuzey yarımkürede en uzun gecenin yaşandığı günden sonra güney yarımkürede yaz mevsimi başlar. Evet, bunu ne demiştik? 21 Aralık'ta biliyorsunuz biz kışın en uzun geceyi yaşıyoruz. Dolayısıyla güney yarımkürede de bunun tam tersi olacak. Güney yarımkürede de yaz mevsiminin başlangıcı olduğunu biliyoruz. Çünkü biz 21 Aralık'ta artık kış mevsimine giriyoruz. Ciddi ciddi. Tam tersi olarak da güney yarımkürede tabii ki yaz mevsiminin başlangıcı olacak diyoruz ve 12'ye doğru olarak işaretleyeceğiz. 13'e bakalım. Soğuk günlerde havanın nemi yüksektir şeklinde bir bilgi var. Arkadaşlar tam tersi, deniz kenarlarında sıcak bölgelerde yaşayanlar bilir. Yazın sıcakta deniz kenarında çok nemli olduğunu zaten yaşayarak biliyoruz. Onun için soğuk günlerde değil, havanın nemi sıcak günlerde çok daha fazladır. Özellikle deniz kenarlarındaki illerimizde. Diyoruz ve geçiyoruz 14. soruya. Rüzgarın yönü alçak basınçtan yüksek basınca doğrudur. Bu bilgi biraz önce de daha değişik sorulmuştu arkadaşlar. Yine yanlış diyeceğiz. Alçak basınçtan değil, alçak basınçtan yüksek basınca değil, yüksekten alçağa doğru eser. Onun için buraya da yanlış diyeceğiz. Ve geliyoruz 15. soruya. Kromozom sayısı canlının gelişmişliği hakkında bilgi vermez şeklinde bir bilgi var. Evet arkadaşlar, biz canlının gelişip gelişmediğini kromozom sayısına göre bilemeyiz. Bu konuda bize bilgi vermez. Dolayısıyla 15. soruya doğru diyoruz. Buradaki bilgi vermez lütfen sizleri yanıltmasın. Çünkü dediğimiz gibi kromozom sayısı canlının gelişmişliği hakkında bizlere bilgi vermez bilgisi tabii ki doğru olacak diyoruz ve geçiyoruz 16'ya. Kalıtsal hastalıklar akraba evliliklerinde daha az görülür. Buna da biraz önce bahsetmiştik. Daha az değil, daha fazla görünür şeklinde bir ifade olmalıydı. Dolayısıyla 16'ya yanlış diyeceğiz. Genotipte yer alan her özellik fenotipte ortaya çıkmayabilir. Evet arkadaşlar, genotip dış görünüşü biliyorsunuz. Dolayısıyla her türlü özellik fenotipte ortaya çıkmayabilir diyoruz ve doğru olarak işaretliyoruz. Ve 18. soruya bakalım doğru yanlışlarda. Klonlama Biyoteknoloji uygulamalarına örnek verilebilir. Evet arkadaşlar, buna yanlış diyeceğiz. Biyoteknoloji olarak değil, genetik, biliyorsunuz genetik mühendisliği ile ilgilidir. Dolayısıyla klonlamanın ilgi alanı, daha doğrusu işlendiği alan genetik mühendisliğidir. Dolayısıyla biyoteknoloji uygulamalarına örnek verilebilir bilgisi bizler için yanlış olacak diyoruz ve geçiyoruz artık bir başka bölüme. Evet arkadaşlar, bu bölümde de yine cümle doldurma kısmı var. Yine bilgiye dayalı bazı kelimeler verilmiş ki cümleler içerisinde doldurmamız isteniyor. Bakalım, öncelikle kelimelere göz atalım ve daha sonra boşluklara geçeceğiz. 21 Mart, organik baz, fenotip, baskın, çekinik, 21 Haziran, babadan, melez, saf, modifikasyon, nükleotit, doğal seçilme, klimatolog, mutasyon, üçlü, 23 Eylül ve alçak kelimeleri bizlere verilmiş. Bakalım uygun şekilde nasıl dolduracağız. Hemen birinciden başlayalım arkadaşlar. Yengeç dönencesine güneş ışınları nokta nokta tarihinde dik açıyla gelir. Hangi tarih dik açıyla gelen yengeç dönencesinde? Tabii ki yazın, bize göre kuzey yarım küreye göre yaz mevsimi olan 21 Haziran şeklinde buradaki boşluğu dolduracağız arkadaşlar. 21 Haziran'da yengeç dönencesine güneş ışınlarının dik geldiğini lütfen unutmayalım. Diğerine bakalım. İklim alanında çalışma yapan insanlara, bilim insanlarına ne diyoruz biz? Climate zaten İngilizce kökenli bir kelime. Tabii ki klimatolog. Evet. İklim alanında çalışma yapan bilim insanlarına klimatolog deniyor. Diğerine bakalım. Nokta nokta ismi verilen yapılar nükleotitlere ismini verir. Evet, nükleotitlere ismini veren neydi ünite içerisinde gördüğümüz gibi? Tabii ki organik baz. Buraya da organik baz yazacağız. Yani organik baz ismi verilen yapılar nükleotitlere ismini verir şeklindeki bilgimiz doğru olacak. Gelelim dördüncü soruya. Bir canlının dış görünüşüne nokta nokta denilmektedir. Evet, dış görünüşü biraz önce de bahsettik arkadaşlar. Fenotip. Fenotip bir canlının dış görünüşüne verilen bilimsel isim diyoruz ve geçiyoruz artık 5. soruya. 5. soruda da bebeğin cinsiyetini nokta nokta gelen kromozomlar belirlemektedir. Kim belirlemekte arkadaşlar? Bunu anneye kesinlikle alakası yok. Babadan gelen şeklinde burayı babadan olarak düzelteceğiz. Evet, bebeğin cinsiyetini babadan gelen kromozomlar belirlemektedir bilgisini de bir kez daha hatırlamış olalım. Ve geçelim diğer soruya.
Bir karakter bakımından saf döl baskın karakterler ise ile saf döl çekinik karakterler çaprazlanırsa oluşacak yavrular nokta nokta döldür. Nedir arkadaşlar? Tabii ki melez, karışım olduğu için melez döldür şeklinde burayı tamamlayacağız. Diğerine bakalım. Çevrenin etkisiyle ortaya çıkan kalıtsal olmayan değişikliklerdir. Bakın çevrenin etkisiyle ortaya çıkıyor ve kalıtsal olmayan değişiklikler. Arılarda işçi ve kraliçe oluşumu da buna bir örnek. Bu oluşumun ismi ne arkadaşlar? Tabii ki bu olaya biz ne diyoruz? Modifikasyon. Modifikasyon. Özellikle işçi arı ve kraliçe arı oluşumu özellikle sınavlarda gelebilir. Bunlara dikkat edin. Bu olaya biz modifikasyon diyoruz. Tamamen çevrenin etkisiyle olan değişimler. Diğerine bakalım. 8. soruda da nokta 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 üreme hücrelerinde meydana gelmiş ise yavru döllere aktarılır. Arkadaşlar burada tabii ki verilen kelimelerden uygun olan mutasyon. Mutasyon üreme hücrelerinde meydana gelmiş ise yavru döllere de aktarılır şeklinde verilen bilgi bu şekilde doğru olacak diyoruz ve geliyoruz 9'a. Guanin ve sitozin nükleotidleri arasında her zaman nokta nokta bağ kurulur. Evet, ünite içerisinde geçmişti. Guanin ve sitozin arasındaki bağ üçlü bağ olarak geçiyor arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da üçlü bağ kurulur şeklinde yazalım ve cümlemizi tamamlamış olalım. Diğerine bakıyorum. Fenotipinde çekinik özelliği gösteren kişi genellikle nokta nokta döldür. Nasıldır arkadaşlar? Çekinik özellik varsa fenotipinde, dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Saf döl. Evet, herhangi bir melezlik olmayan saf döldür şeklinde ifade ediyoruz. 11'e bakalım. Dünyanın her yerinde nokta nokta ve nokta nokta tarihinde gece gündüz eşitliği sağlanır. Gece gündüz eşitliği biliyoruz ki ekinoks tarihlerindeydi. Ekinoks tarihleri neydi? Biraz önce de soruların birinde geçti. 21 Mart ve 23 Eylül şeklinde burayı tamamlayacağız. 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri ekinoks tarihleri olarak zaten konuda öğrenmiştik arkadaşlar. Diğerine geçiyoruz. Sıcaklığın artması nokta nokta alanı oluşturur. Sıcaklığın artması biliyorsunuz ki alçak basınç, yüksek basınç, basınçları düşünün. Tabii ki biz burada ne diyeceğiz? Sıcaklığın artması alçak basınç alanı oluşturur. Veya alçak basınç diyelim buraya. Alçak basınç alanı oluşturur. Dikkat edin, sıcak olan bölgelerdeki arkadaşlarımız çok daha iyi anlayacaktır. Diğerlerine bakalım. 13. soruda ise nokta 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 DNA'nın yapı birimidir. DNA'nın yapı birimi neydi arkadaşlar? Biliyoruz ki nükleotit. Nükleotit. Biraz önce de söylemiştik biz buraya. Nükleotit kelimesi çok geçti.
Onu da yazalım. Nedir bu nükleotit? Nükleotit dediğimiz şey DNA'nın yapı birimidir arkadaşlar. Evet, nokta nokta gen büyük harflerle, nokta nokta gen ise küçük harflerle yazılır. Arkadaşlar buna ne diyeceğiz biz? Tabii ki biraz önceki verdiğimiz kelimelerden hemen bakıyoruz. Baskın ve çekinik. Biliyorsunuz ki baskın genler büyük harflerle, çekinik genler ise küçük harflerle yazılır. Bakın büyük harf ve küçük harf bunları ifade ederken baskın genlerin büyük harflerle, çekinik genlerin ise küçük harflerle gösterildiğini bir kez daha hatırlamış olalım ve gelelim son soruya. Çevresine uyum sağlayamayan canlılar yaşayamazlarsa, yani kendi nesillerini devam ettiremezlerse neye uğrarlar? Tabii ki doğal seçilime. Bu olaya doğal seçilim deniyor arkadaşlar. Doğal seçilime uğrarlar şeklinde buradaki boşluğu da dolduruyoruz ve artık geçiyoruz çoktan seçmeli bölüm kısmına. Bu bölümde de yine arkadaşlar bizlere mutlaka çoktan seçmeli sorular sorulacak ve uygun olan bulmamız istenecek. Hemen bakıyoruz. Ondan önce bu mutasyon, adaptasyon ve modifikasyonla ilgili daha anlaşılır hale gelsin diye sizlere birkaç örnek daha vermek istiyoruz. Örnekleriyle görürsek sınavda da karşımıza çıkınca zaten hatırlayacaksınız. Aşağıdaki cümlelerin karşısına mutasyon için U, adaptasyon için A, modifikasyon için 0 yazınız şeklinde bir başlık var. Bakalım ilk bölüm bizler için ne? Çekirgelerin benekli ya da beneksiz olması bu olaylardan hangisi arkadaşlar? Mutasyon mu, adaptasyon mu yoksa modifikasyon mu? Tabii ki modifikasyon olacak. Onun için buraya kocaman bir O veya 0 da diyebilirsiniz. Yazıyoruz. Diğerine bakalım. Altı parmaklı olma. Biraz önce de söyledik. Bu durum mutasyon da arkadaşlar. Onun için U yazıyoruz. Diğerine bakalım. Bukalemunun renk değiştirmesi. Evet, en ilginçlerden biri. Bukalemunun renk değiştirmesi tabii ki adaptasyon olarak geçer. Onun için A yazıyoruz. Ve diğerine bakalım. Kutup ayılarının beyaz olması hangi durumla açıklanır arkadaşlar? Tabii ki buna da adaptasyon diyoruz. Çünkü o bölgeye adapte olduğu için, uyum sağladığı için buraya da A yazıyoruz. Ve Van kedilerinin göz renklerindeki farklılık tabii ki mutasyon arkadaşlar. Oraya da U yazarak 0, U, A, A, U şeklinde burayı da doldurmuş oluyoruz ve örneklerle bir kez daha aklımızda iyice perçinlemiş oluyoruz bu bilgileri. Diyelim ve geçelim artık gerçekten çoktan seçmeli sorulara.
Aşağıdaki verilenlerden hangi ikisi mevsimlerin oluşumunda etkilidir şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar mevsimlerin oluşumunu biz eksen eğikliği ve dünyanın dolanma hareketi olarak ünitede işlenmiştik. Dolayısıyla görüyorsunuz B seçeneği eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketleri sonucu mevsimlerin oluştuğunu biliyoruz. Onun için cevabımız B seçeneği olacak bu soruda. Ve diğerine bakalım. 21 Aralık tarihi ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi hatalıdır şeklinde bir bilgi var. Dikkat edin, 21 Aralık güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik açıyla gelir. Bu doğru bir bilgi. Kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Evet arkadaşlar, en uzun gece dedik. Çünkü kış başlangıcı. Ülkemiz için kış mevsiminin bitiş tarihidir. Bitiş tarihi diyemeyiz. Tam tersi Aralık, Kasım, Ocak biliyorsunuz kış yeni başlıyor. Dolayısıyla burada bitiş tarihi hatalı verilmiş. Cevabımız C seçeneği olacak. Diğerine bakalım. Güney yarımkürede gündüzler kısalmaya başlar. Evet, artık yaz mevsimi başlayacağı için diyerek cevabımız C seçeneği olacak diyoruz burada da. Ve geçiyoruz bir başka soruya. Burada da arkadaşlar bize ne sorulmuş bakalım. Aşağıda verilen cümlelerden hangisi diğerlerinden farklıdır şeklinde değişik bir soru yapısı. Bakalım. Akdeniz bölgesinde kışlar ılık ve yağışlı geçer. Mevsimle ilgili bir cümle. Konya'da yazlar sıcak ve kuraktır. Evet, bu da mevsimle ilgili bir durum. Diğerine bakalım. Karadeniz bölgesi 4 mevsim yağışlıdır. Bu da evet. Ege bölgesinde bulunan bütün illerde bugün yağmur yağdı. Arkadaşlar görüyorsunuz ki buradaki D seçeneğindeki bilgi diğerlerinden farklı. Çünkü burada mevsimlerden bahsederken burada hava durumundan bahsetti. Dolayısıyla ince düşünelim ve cevabın D seçeneği olduğunu bir kez daha hatırlamış olalım böylelikle. Ve geçiyoruz dördüncü soruda. Burada bir görsel var, görüyorsunuz. Bu görselde, yukarıdaki görselde dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi gösterilmiştir. Buna göre ülkemizde en uzun gece ve en uzun gündüz yaşadığımız tarihler hangi seçenekte sıralı olarak verilmiştir şeklinde bir ifade var. Bakalım hangi seçenek arkadaşlar. Ülkemizde biliyorsunuz ki en uzun gece ve en uzun gündüz, buradaki cevabını D olarak vereceğiz. 2 ve 4. Hemen bakalım, çünkü görüyorsunuz dünyanın dolanma hareketindeki ekseninin eğikliğine bağlı olarak en uzun gece ve en uzun gündüzü yaşarız. Dolayısıyla 2 numara ve 4 numara şekildeki görüldüğü gibi olacak ve dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak diyoruz bu soru için. Ve gelelim 5. soruya. Burada da küresel iklim değişikliği aşağıdakilerden hangisine neden olmaz? Dikkat edin, bunu öncelikle ben sizler için cevabını kırmızı olarak yazdım ve onun için cevabın A olduğu gayet açık görüyoruz. Nedenine bakalım.
Küresel iklim değişikliği aşağıdakilerden hangisine neden olmaz? Su kaynaklarının azalmasına neden olur. Tarım arazilerinin su altında kalmasına olur. Yani kuraklık ve sel, biliyorsunuz felaket olayları hepsi küresel iklim değişikliği ile alakalı. Kuraklık, çölleşme ve erozyona sebep olur ama insanların doğaya daha fazla karbon monoksit gazı salmasına, karbondioksit gazı salmasına tabii ki neden olmaz. Onun için cevabımız A seçeneği olacak diyoruz bu bölümde. Ve geçiyoruz bir başka soru kısmına. 6. soruda da yukarıdaki meslek gruplarından hangisi veya hangileri hava olaylarını yakından takip etmelidir şeklinde bir bilgi var. Bakalım sizce hangisi? Pilot. Tabii ki uçakların kalkışı, inişi, yağmurlu, karlı veya şimşekli olması tabii ki onları ilgilendirir. Çiftçi aynı şekilde tarlasına buğday, mısır ekerken yağmurlu mu değil mi, havanın durumuna göre hareket etmeli. Denizci yine denizdeki rüzgarların, dalgaların kuvvetine, şiddetine dikkat etmeden denize açılmamalı. Dolayısıyla görüyoruz ki 3 meslek dalı da hava olaylarını yakından takip etmeli. Onun için cevabımız D seçeneği olacak 6. soruda. Hemen gelelim 7'ye. 7. soruda da kalıtım maddelerinin basitten karmaşığa sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar dikkat edin. Basitten karmaşığa doğru gideceğiz. En basit kalıtım maddesi hangisiydi? Zaten ünitede öğrenmiştik. Nükleotit buradaki verilen sıralamalarda. Daha sonra gen, daha sonra DNA, daha sonra kromozom şeklinde verilecek. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olduğu gayet açık arkadaşlar. Basitten karmaşığa doğru giden sıralama bu şekilde olacak. Gelelim 8. soruya. 8. soruda yukarıdaki iki farklı DNA parçası verilmiştir. Buna göre bu DNA'lar eksik nükleotitler tamamlarken aşağıdaki nükleotitlerden hangisini kullanmazlar? Dikkat edin, kullanmazlar. Dolayısıyla biz kullandıklarını hemen sizlere belirtelim. Kullanmada ortaya çıkacak. Adenini kullanırlar arkadaşlar. Sitozin kullanılır. Guanin o da kullanılır tabii ama timin dediğimiz madde dolayısıyla B seçeneği kullanmazlar. Nükleotitlerden hangisini kullanmazlar şeklinde verilen cevapta cevabın B seçeneği olduğu gayet açık. Gelelim 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisi genlerin yapısında değil işleyişinde bir değişikliğe neden olur? Dikkat edin, bakın yapısında değil işleyişindeki değişikliği bize soruyor. Peki bunu sağlayan nedir? 9. soruya bakıyoruz. Tabii ki modifikasyon. Modifikasyon arkadaşlar yapısında değil işleyişinde bir değişikliğe neden olacağı için cevabımız B seçeneği olacak diyoruz bu soruda ve geçiyoruz bir başka sayfaya.
Mümkün olduğu kadar soru çeşitleri sizler için hazırlamaya çalıştık. Çünkü sınavda her yerden sorular gelebilir. Peki yukarıdaki bezelye türlerinden hangileri oluşabilir şeklinde bir bilgi var. Ona bakalım hemen. Genotipi bilinmeyen yukarıdaki gibi iki tane sarı tohumlu bezelye çaprazlanırsa 1. Saf döl sarı tohumlu bezelye, 2. Melez döl sarı tohumlu bezelye, 3. Saf döl yeşil tohumlu bezelye. Yukarıdaki bezelye türlerinden hangisi oluşabilir şeklinde verilen bilgi arkadaşlar görüyoruz ki görselleri tohumları sarı ve dış kabukları yeşil. Dolayısıyla saf döl sarı tohumlu bezelye hangisi oluşabilir diyor, dikkat edin. 1 oluşabilir. Melez döl sarı tohumlu bezelye, bu da oluşabilir görsellere göre. Saf döl yeşil tohumlu bezelye, görüyoruz ki bu da olabilir. Dolayısıyla 3 bilgi de doğru. Onun için cevabımız D seçeneği diyoruz. Yani hepsi de oluşabilir ifadesi bizler için doğru olacak diyoruz ve 11'e geçiyoruz artık. 11. soruda aşağıdakilerden hangisi basıncı artırmak için yapılmıştır? Basınç yani kuvvet uygulamayı daha da kolaylaştırmak için hangisi yapılmıştır? Bakalım hangisi? 11. soru. Traktörlerin toprağa saplanması için geniş tekerlekli yapılması. Bakın arkadaşlar, geniş tekerlekli olduğu için saplanmaz. Dolayısıyla bu değil. Rayların şekil bozukluğuna uğramaması için trende tekerlek sayısının artırılması. Evet, bu da değil. Meyvenin daha rahat kesilmesi için bıçağın keskinleşmesi. Arkadaşlar diğerlerinin tam tersi görüyorsunuz. Dolayısıyla burada bir basınç artırma ve kesme parçalama işlemi uygulanıyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak diyoruz 11. soru için. 12'ye bakalım. Yukarıdaki ifadelerden hangileri mutasyona neden olabilir? Dikkat edin, neden olabilir. Mutasyonun nedenlerini araştıracağız bu soruda. DNA'dan parça kopması bir mutasyona sebep olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Ultraviyole ışınları yine mutasyona sebep olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Ani sıcaklık değişimi, tabii ki beklenmeyen ani sıcaklık değişimleri yine mutasyona neden olabilir. Bu da demektir ki yukarıdaki bilgilerin hepsi mutasyona neden olabilir. Onun için 12. soruya D seçeneği diyoruz ve geçiyoruz bir başka sayfaya. Evet, son sayfamız, son birkaç sorumuz. Kalıtım ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi hatalıdır? Hatalı olanı bulacağız arkadaşlar. 13. soruda kalıtımla ilgili hatalı bilgi neymiş bakalım. Akraba evliliği sonucu doğacak bütün çocuklar kalıtsal olarak hastadır. Hayır arkadaşlar, bütün çocuklar diyemeyiz. Burada hatalı bir bilgi var. Yani akraba evliliğinde Engelli kişiler, bebekler doğabilir. Eyvallah. Tamam ama bütün çocuklar biraz daha fazla iddialı oldu. Dolayısıyla bu yanlış bir, hatalı bir bilgidir. İnsanlarda cinsiyeti iki tane kromozom belirler. Evet. X ve Y kromozomları, bu doğru. Kahverengi gözlü anne ve babadan yeşil gözlü çocuk dünyaya gelebilir. Tabii ki bu da genlerle alakalı. Bu da doğru bir bilgi. Mendel'in bezelye kullanmasının sebeplerinden biri çaprazlanabilecek birçok karakterin olması. Evet, bunu çok kullanır Mendel. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği de olamaz. Görüyorsunuz C seçeneği de olamaz. B seçeneği de olamaz. Cevabımız kala kala A seçeneği oldu diyoruz arkadaşlar. Bütün çocuklar kalıtsal olarak hastadır diyemeyiz. Bu hatalı bir bilgi olur. Diyelim ve geçelim son iki sorumuza. Bir anne ve babanın üçüncü çocuklarının veya dördüncü veya beşinci erkek olma oranı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet arkadaşlar, cinsiyet olarak ya kızdır ya da erkektir. İsterseniz bir çocuk olsun, isterseniz 7 çocuk olsun, hiç fark etmez. Bunun oranı her zaman %50'dir arkadaşlar. Önceden kız veya erkek diye tahmin etme işi gayet zordur. Dolayısıyla 3. 5. 10. fark etmez. Erkek çocuk veya kız çocuk olma oranı her zaman %50 olarak karşımıza çıkar diyelim ve cevabı B olarak işaretleyelim. Gelelim son soru. Modifikasyonla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi hatalıdır? Hatayı arayacağız. Bakalım hangisiymiş? Kesinlikle kalıtsal değildir. Evet arkadaşlar, modifikasyon kalıtsal değildir. Çevrenin etkisiyle geçicidir. Doğru bir bilgi. Genlerin işleyişinin değişmesi durumudur. Evet, gen işleyişinin değişmesi sonucu modifikasyon oluşur. Bu da doğru. DNA'dan parça kopması durumu modifikasyona neden olur. Modifikasyon değil arkadaşlar, mutasyona neden olacaktı. Dolayısıyla bu bilgi hatalı. Çevresel faktörlere bağlı olarak ortaya çıkar. Evet, modifikasyonun durumu çevresel faktörlerdir en büyük nedeni. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak diyoruz ve bugünkü videomuzun da şimdilik sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki sınav videoları, anlatım videolarına daha kolay ulaşabilmek için Özel Öğretmen kanalımızı beğenip abone olmayı ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz sınavlarınızda. İyi çalışmalar, hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.